Şimdi ihtiyacınız var. Nereye? Ayakkabıya. Nereye? Gömleğe. Nereye? Atlete. E kaç para maaş alıyorsunuz? Asgari ücret bugün beş yüz lira mıdır? beş yüz lira olduğunu kabul edelim. Şimdi beş yüz lira asgari ücret alan bir vatandaşımız, bunun okuyan çocuğu vardır. E, mutlak surette bakmaya mükellef olduğu bir hanımı vardır. Ev kirası vardır, su parası vardır, elektrik parası vardır. Gidiş geli, ya, gidip geldiği yere e, yaptığı bir harcama vardır. Yani bunu hesaba koyduğunuz zaman bu insanın asgari olarak alması gerektiği maaş iki bin Türk lirası, ama bunun dörtte birini alarak böyle bir hayat sürer mi? Şimdi bu insandan, bu tüketen insandan, bunun adına biz tüketici diyoruz. Bu tüketen insan da pazarda hayırlı bir müşteri olabilir mi? Alamaz, alması mümkün değil. İşçi böyle, memur böyle, emekli böyle, orman köylüsü böyle, tarım kesimi böyle, hayvancısı böyle, madencisi böyle. E, yani diyebilirim ki yüzde doksan dokuzu toplumun bu manzarayı yaşıyor. Niye? Girdisi yok ama çıktısı fazla. Zaruri, efendime söyleyeyim, harcamaları var bunun. Yani bu insan yemeden duramaz, giymeden duramaz, ısınmadan duramaz, aydınlanmadan duramaz. Yani olması mümkün değil. Ama bütün bunların olması için de e, elinde hiçbir geliri yok, bir kazancı yok. Şimdi beş yüz lira maaş alan, bırak yap bunu sen bin lira, bin lira maaş alan. E bugün bu e, efendim elektrik fiyatlarının neresinden bakarsanız bakın, dört nüfuslu bir ailenin ayda yüz liranın altında elektrik masrafı yoktur. Efendim bir o kadar da siz buna su işi, yaptığı su masrafını katın. üç yüz liralık bir evde oturtun, etti sana beş yüz lira. Ya bu insanlar ekmek yemeyecek mi, zeytin yemeyecek mi, çay içmeyecek mi, bir komşuya gitmeyecek mi, komşu ona gelmeyecek mi? Şimdi böyle bir ailenin bu toplumda yaşaması mümkün değil. Yaşamadığı için de vatandaş gidiyor, pazara gidiyor, gitmiyor değil. Pazarlar kalabalık. Ama iyi bir tüketici olmadığı için, istediğini alamadığı için esnaf iş yapamıyor. İş yapamadığı için de olması gereken cironun belki yirmide birini, belki on beşte birini, belki ellide birini yapıyor. E şimdi, şimdi bu insan tezgahına malını koyan, efendime söyleyeyim veya sergisinde sergileyen bu esnaf e, bu malı hep peşin parayla alıp koymuyor oraya ki zamanı geldi mi ödeyecek. Alışveriş yapamadığına göre neyle ödeyecek bunu? Ödemesi mümkün değil. Bu sefer hatırlarsanız bir kredi davası çıkardılar. Banka kredi kartları çıkardılar.